Birazcık çırnacık sesi dinleyeyim hanım teyze.
He.
Birazcık çırnak sesi dinleyelim diyorum ya.
Dinle.
Hey gidi. Ha buraya geldim babaannemle beraber.
He. Evet.
Seni görünce babaannem geldi aklıma ya.
Ee, geldi o da buralara. Evet, evet.
Tabi tabi peşine sığır kovardık ya.
Fatma abla, evet, evet.
Nereye gidiyorsun?
Gel, gel, gel.
Bunun ismi neydi?
Gidiyor yürüme, çiçekle.
Yıl Çiçekli. Çiçekli gel gel.
Gel, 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 gel. Geçin.
Ha iplan fren diyorsun öyle mi?
Gel, gel.
<laughs>
Zannediyor ki yukarıda otluk var, sürü gidiyor. Oha, oha, oha. Aha, hep
Ama orada çeker da düşürürsene hanım teyze.
düşsün.
Senin ismin ne? Gel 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 gel.
Gel, gel.
Gel seveyim seni gel. Gel. Ah, ah gel gel. <laughs> Ne var elimde? Gel. Ah gel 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 gel. Gel gel.
Oh, oh, oh.
Gel. Hadi gel. Gel ah gel. Gel. Gel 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 gel.
Aman gitme ayakları. Niye? Geçmiş olsun. Şükürler olsun ha böyle dolanıyoruz yani vallahi bak.
Onu çevireyim mi geri hanım teyze? Geri çevireyim mi onları?
Gidiyor bak hızlandı. Allah'a emanet ol. Ha.
Nereye gidiyorsun? He? Nereye? Gel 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 gel. Gel. Al. Gel gel. Nereye koşuyorsun? He? Nereye koşuyorsun? Nereye koşuyorsun? Ama sanki lafını dinlemiyor ya.
Yok yok hiç.
Bunlar yeni nesil ya.
He.
Bunlar yeni nesil o zaman.
He. Oy. Bahçede otluk kalmadı, orayı biçtik. Daha nereye getireceğim onu? Eskiden obalardan aşağı giderdik de herkesin yerine yayılıydı. Şimdi herkes kendi yerini kendi yayar.
He.
Koymuyor kimse kimseyi. Oo. Ben daha böyle yol boyu ama o karşıda bahçemiz var. Oraya doğru ineceğim o.
Ha oradan aşağı ineceksin öyle mi?
He he he, Fırıncı Dağı'ndan aşağı.
Ha.
Oraya rüzgar kıranından.
Ha. O zaman hayvan biliyor orayı. Ha ondan gidiyor.
Evet evet. He he. Biliyor oğlum, doğru.
<laughs> İyi hanım teyzem hadi Allah sana kolaylık versin.
Ha. Sağ ol oğlum, teşekkür ediyorum.
Eyvallah sağ olasın.
Hadi Allah'a emanet.
Sağ ol sağ ol.
Oha oha oha.